Selamünaleyküm hanımlar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir önceki videomda söz verdiğim gibi gerçek Selanik nasıl örülür onu anlatacağım. Örülüşü çok basit, çok kolay. Yeni örgüye başlayan hanımlar, küçücük kızlarımız bile, örgü örmeyi bilen kızlarımız bile rahatlıkla örebilir örgümüzü hanımlar. Burası örgümüzün ön yüzü. Şöyle bir göstereyim dokusunu, içeriğini bakın bu şekilde. Burası da örgümüzün arka yüzü. İki yüzü de aynı hanımlar. Duruş olarak şöyle baktığımızda iki yüzü de aynı şekilde duruyor. İki yüzünü de e, kullanabiliriz rahatlıkla. Yalnız bu örgüde e, tek bir sıkıntımız var. Sıkıntımız da şu aslında sıkıntı değil hanımlar da e, iki sıra örüyoruz, bir sıra örülmüş gibi gösteriyor kendisini. Örgümüz e, böyle biraz ağır ilerleyen bir örnek. E, ama aslında bir ters bir düz olduğu için e, çabuk da ilerleyen bir örnek, öyle de söyleyeyim. Rahatlıkla e, örebileceğiniz bir örnek. Biraz da fazla ip gidiyor tabii ki. E, bir yumak kullanacağınız e, bir örgüde bir yumaktan fazla, bir buçuk yumağa kadar kullanabilirsiniz bu örgüyle hanımlar. O kadar gidebiliyor. Onu da belirtmek istedim. Ee, güzel bir örnek, e, hoş, kullanışlı, dokusu bebek örgülerinde, büyük örgülerinde güzel, rahatlıkla kullanabilirsiniz. Örmesi de çok kolay dediğim gibi. Hemen başlayacağım, size göstereceğim. Ben şöyle çok küçük bir miktar ilmek attım. Hemen örgümü başlıyorum. İlk sıramız ne oluyor? Örgümüzün ters sırası oluyor hanımlar. İlmek attıktan sonra ilk başladığımız sıra her zaman örgümüzün ters yüzüdür. Şimdi burada hanımlar bir ters bir düz, bir ters bir düz olarak e, normal lastik örer gibi öreceğiz. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İstediğiniz sayıda bu arada başlayabilirsiniz. Belirli bir sayısı yoktur hanımlar. Bir sıra düz örüyorum bakın. Bir tane ters, bir tane düz, düz ilmek, bir tane ters ilmek, bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane ters ilmek ördüm. Dediğim gibi lastik gibi bu şekilde normal bildiğimiz tekli lastik gibi ilk sıramızı bu şekilde örüp bitiriyoruz. İkinci sıramızda ön yüze geldiğimizde örneğimizi kuracağız. Son ilmeğimiz düz denk geldi. Düz şekilde ördüm. Hiç fark etmez nasıl denk geldi. Bir ters bir düz bu şekilde ördük. Şimdi diğer e, arka yüzüme geçtim. Pardon, örgümün ön yüzü asıl. Asıl ön yüzüne geçtim. Şimdi burada yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim düz ilmek denk geldi. Bakın hanımlar. Şimdi burada önemli, modelimizi burada kuruyoruz. Düz ilmeğimizi normalde nasıl örüyoruz? Buradan girerek bu şekilde örüyoruz değil mi? Ama bunu da öyle yapmayacağız hanımlar.
Bir sıra alttan, bakın şuradan şöyle yaklaştırayım. Buradan girmeyeceğiz ama bir sıra altından şişimizi geçireceğiz. İpimizi aldık, buradan geçirdik ve bıraktık. Bir sıra burada sökmüş olduk. Ters gelen ilmeğimizde hiçbir işlem yapmıyoruz. Normal ters şekilde örüyorum. Düz ilmeğimizi bir tane alttan batıyoruz. Bütün düz ilmeklerimizi örgümüz bitene kadar bu şekilde örüyoruz. Önde ve arkada hiç fark etmeyecek. Bütün düz gelen ilmeklerimiz zaten bir ters bir düz örgüye devam ediyoruz. Bütün düz gelen ilmeklerimizi de bu şekilde bir sıra alttan alarak ilerleyeceğiz hanımlar. Buradan almayacağım. Şaşırmayalım, buradan alacağım. Bir sıra alttan batarak düz öreceğim. Tersimiz normal ama. Tersimizi normal ördüm. Düz ilmeğim geldi. Battım. Bir sıra alttan bakın. Şuradan batmıyorum. Hemen bir sıra alttan battım. Ördüm. Son ilmeğim de ters denk geldi. Ters olarak örüp örgümü bitiriyorum. Sıramı bitirdim. Burası örneğimin ön yüzüydü. Şimdi arka yüzüne tekrar geçtim. Arka yüzdeki işlemde hanımlar yine söylediğim gibi bakın. Burada düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi aldım. Önümde bir tane ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi normal ters ördüm. Düz ilmeğime gelince şöyle tutayım. Şuradan batmıyorum da bir içten bir alttan batarak düz bir şekilde örüyorum. Sadece yaptığımız işlem bu hanımlar. Örgümüzün sonuna kadar, bitene kadar bu şekilde devam ediyoruz. Düz ilmeklerimizi hep bir tane alttan batıyoruz. Şimdi bu sırada mesela bu ters ördüklerimiz diğer yöne geçtiğimiz zaman düz denk geliyor. O zaman onları sökmüş oluyoruz. Onları bu şekilde sökerek örmüş oluyoruz. Son ilmeğim düz denk geldi, ördüm. Şöyle bakalım. Şimdi tekrar ön yüzümdeyim. Dediğim gibi ön yüz, arka yüz hiç fark etmiyor. İlk bir sıra lastik olarak kurduk. Ondan sonra bu şekilde bakın burada arkada ters gelen ilmeğim de burada düz denk geliyor. Düz denk gelince ne yapıyoruz? Hemen alttan örüyoruz. Alttan batarak. Tersimi ördüm. Düzümü bir tane alttan battım. Tersimi ördüm. Düzümü bir tane alttan batarak ördüm. Tersi normal, düzü alttan. Her iki yönden de aynı şekilde örmeye devam edeceğiz. Örgümüzün Bakın bu şekilde belli olmaya başladı. Artık buradan da biraz size e, gösterebilirim tekrar. Buradan da devam edebiliriz. Nasıl gelmiş? İlk e, ilmeğim ters olarak denk gelmiş. Ters alıyorum. Bakın ikinci hemen alttan düz gelmiş. Alttan battım. Tersimi normal ördüm. Düzümü bir sıra alttan. Tersimi normal. Düzümü bir sıra alttan. Tersimi normal. Düzümü hep bir alttan alarak ön yüzde de arka yüzde de bunu bu şekilde hanımlar devam ettiriyorum. Umarım anlaşılmıştır. Örgümün dokusu dediğim gibi böyle çok güzel, hoş bir dokusu var. Çok da hangi iple örerseniz örün böyle yumuşacık düşüyor. İnşallah e, modelimi, örneğimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı hanımlar, e, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.